Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda uçak gemisi oyuncuları için ve uçaksavar bazlı gemiler oynayan oyuncular için çok büyük bir haberim var. Özellikle uçak gemisi oynamayı planlıyorsanız ya da oynamaya yeni başladıysanız ülkenizi değiştirmeniz gerekecek olan bir sebep olabilir. Hemen değişikliklere girelim. Şimdi değişiklikleri bir kere arka planda sürekli olarak bırakacağım. İngilizcesini okuyabilirsiniz. Ama ben çevirip hani oyuna nasıl etki edeceğini size direkt olarak belirteyim. Şöyle. Şu anda biliyorsunuz uçak savarlar ateş edip uçak vurduğu zaman herhangi bir etkisi olmuyor. Nasıl etkisi olmuyor? Mesela diyelim 8 uçaklık bir filoyu ateş ediyorsunuz. Rakibin 4 tane uçağını vurdunuz. Adamın eğer saldırı yapan filodaki uçak sayısı 4'ten azsa, yani mesela 3, 2 ise gene saldırısını size rahat rahat yapıyor. Siz sadece ikinciyi, üçüncü saldırı yapmasını engellemiş oluyorsunuz. Ama bu durum yeni sistemde değişiyor. Nasıl değişiyor? Mesela gene 8 uçaklık bir örnekten gidelim. 8 uçaklık bir filo var. Siz saldırıyı başlattınız. Uçak gemisi oynuyorsunuz. Rakibin uçak savarları bunu 2 artı 6 uçak olarak görüyor. Yani nasıl? Saldıran uçaklar, o 2 uçak ve saldırmayan geri kalan uçaklar. Bunların arasında uçak savar rastgele seçim yapacak. %50 ihtimal büyük ihtimal. Hani bu oranlar daha fazla da olabilir. İleride bunu arttıracak kaptan yetenekleri de olabilir. Yani saldıran uçağı vurma ihtimali %75'e çıkar gibi. Bunlar daha kesin değil. Ama %50 olarak düşün. %50 ihtimal. Sizin saldıran uçağınızı vurdular. Birisi gitti. Şu anda ne oluyor? Yeni bir uçak onun yerini dolduruyor değil mi? Artık böyle bir sistem olmayacak. Eğer iki uçağınızın birisi vurulursa tek uçağınız saldıracak. İki uçak da vurulursa bütün saldırınız felç oldu, geçmiş olsun. Uçak savar bazlı gemileri oynayan oyuncular mesela o bölgede olursa ve doğru uçak saldırınızı vurursa tamamen felç olacaksınız. Ki bu sistem hani burada belirtilmemiş ama %99 olarak şu şekilde çalışacak. Mesela diyelim iki tane uçak savar bazlı gemi var ve siz onların arasından geçerek bir saldırı yapmayı planlıyorsunuz. Bu iki gemiden bir tanesi sizin saldırı yapan filonuzu, diğeri ise diğer kalan uçakları vurabilir. Yani her geminin farklı bir hedef seçimi olacağı için birden fazla geminin olduğu yere saldırı yaptığınız zaman mutlaka bir tanesi sizin saldırı yapan uçaklarınızı vuruyor olacaktır. Böyle bir durum olduğunda da uçak gemisi oynayışınız aşırı değişmek zorunda kalacak. Değiştirmezseniz hasarınız göçecek, hatta çoğu oyunu hiç saldırı yapamama ihtimaliniz olacak. Bu durum aşırı önemli bir durum ve hani uçak gemilerini bizden çok fazla oynayan ya da oynamayı planlayan arkadaşlar olduğu için özellikle belirtmek istedim. Yani şöyle düşünün. Siz mesela diyelim Japon teknik ağacını oynuyorsunuz ya da Alman teknik ağacını oynuyorsunuz diyelim. Mesela torpido uçağınız, iki tane torpido atıyorsunuz bir saldırıda. Rakip geldi, sizin saldırı filonuzu vurdu. Saldırınız boşa gitti. Sonra durdunuz, yeniden rakibe saldırıyorsunuz. O uçaklarınız da vuruldu. Siz şimdi ne yaptınız? 4 tane uçağınız boşu boşuna gitti. Rakip hiçbir hasar almadı. Sizin uçaklarınızı vurdu. Uçaklarınızın yeniden yenilenmesini bekleyeceksiniz. Bu durum neredeyse herkesi etkileyecek, Sovyetler hariç. Peki neden Sovyetler hariç? Geldik oyunun gene Rus egosu kastığı kısma. Sovyet bombaları mesela skip bomber, yani uzaktan sekerek düşmanın üstüne düşüyor ve rakip uçak savarı hiç ateşlemeden bırakabiliyorsunuz. Bu durum zaten başlı başına bir saçmalık. O yüzden bir kere bombalardan tam hasar yiyorsunuz.
Torpidolara geçelim. Torpidoların da yani gene biraz menzilleri var ama şu anda zaten Sovyetlerin torpido ve avcı uçakları vurulduğunda saldırının gücünü azaltıyor. Yani yeni gelecek olan sistemden hiçbir farkı yok. O yüzden Sovyet uçak gemileri bu değişikliklerden tamamen etkisiz kalacak. Ama diğer ülkelerde oynayacaksanız ya da diğer ülkelerde oynamayı planlıyorsanız bu durum sizi tamamen katledebilir. Oyun boyunca hiç saldırı yapamama ihtimaliniz bile olabilir. Tamamen şansa bağlı. Ya da yapacağınız saldırıların genel olarak hasarı çok daha fazla azalabilir. Çünkü saldırı filolarınız vurulur. Bir de şöyle düşünün. Hani iki tane torpido attığınız zaman rakibin kaçması daha zor. Ama tek torpido attığınız zaman rakip geminin doşlama ihtimali de olur. Hani bütün uçaklarınızı vurmasa bile bir ya da iki tanesini vursa saldıranlardan yine kaçma ihtimali çok daha fazla olacak sizin saldırılarınızdan. Bu durum hani bütün uçak gemilerini aşırı olarak bozar. Hem uçak gemisine karşı oynayan, yani uçaksavar bazlı oynayan oyuncular için iyi bir haber. Biraz daha fazla oyuna etkileri olacak ama uçak gemisi oyuncularını yani Sovyetler hariç tamamen katletmeyi planlayan bir durum. Şey diyebilirsiniz, hani Sovyetler dışında bundan etkilenmeyecek ülke yok mu? Ya da gemi yok mu? Var. Bunu da belirteyim. Mesela Kaga uçak gemisi. Kaga uçak gemisi bundan biraz daha az etkilenecek. Neden? Çünkü Kaga'nın bir saldırıda 4 tane torpido atıyor. 4 tane uçağı da yok etmeniz çok zor. Hani bir ya da ikisini yok etmeniz daha mantıklı. En azından 2 tane torpidoyu atabiliyorsunuz demek çoğu zaman. Ya da işte bombardıman uçaklarında gene 4 tane uçakla biliyorsunuz saldırıyorlar. Biraz daha yüksek bir hayatta kalma ihtimali var saldıran uçaklarınızın. Bunlar dışında premium olmayan ya da kömürle vesaire alınmayan çoğu uçak gemisindeki saldırılar az sayıda uçakla yapılır. 2 uçakla yapılır genel olarak. Ve bu iki uçaktan birini bile yok ederseniz rakip saldırınız hani %50 düşmüş demek. O yüzden hani ülke seçiminizi yapacaksanız ya da uçak gemilerine başlayacaksanız bu değişikliklere aşırı dikkat edin. Çünkü bunun bir dönüşü yok biliyorsunuz. Çok fazla hani Tier 8'de Tier 10'a geldikten sonra bu haberi görüp yeniden kasmaya başlamanız daha büyük bir işkence olabilir. O yüzden bunu sizinle acil olarak paylaşmak istedim. Çünkü biliyorsunuz bu adamlar nefret edilen değişiklikleri mutlaka yapıyorlar. Bunu denizaltılarda da gördük. Uçak gemileri ilk kez değişirken de gördük. Gene farklı yerlerde de oldu. Yani oyuncuların geri bildirimlerinden nefret ettikleri için bu da sevilmiyor. Sevilmeyen bir değişiklik olduğu için de büyük ihtimal yapacaklar. O yüzden buna hazırlanın. Eğer uçak gemisi oynamayı düşünüyorsanız Sovyetleri öneririm. Yok ben Sovyet sevmiyorum derseniz o zaman biraz daha premium olan Kaga'yı almayı deneyebilirsiniz. Satışa açıldığında ya da satışta olduğu zamanlarda ya da kömürden vesaire diğer Alman, Amerikan uçak gemilerine bakabilirsiniz. Uçak gemileri bu değişiklikten sonra tamamen felç olabilir. O yüzden buna hazırlanın. Neyse arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadardı. Yani böyle bir değişiklik beklemiyordum.
Ama cidden World of Warships ekibi bazı şeyleri bilerek yanlış anlamayı çok güzel başarıyor. Yani adamlara uçak gemileri güçlü diyorsun. Tam bu zaman güçlü deyip böyle bir değişiklik getiriyorlar ama gerçekten güçlü olan uçak gemisine özel olarak dokunmuyorlar Sovyetlere. Yani ya da denizaltılara biz adamlara dedik ki hani torpidolarda şöyle sorunlar var. Adam dibinden tek atabiliyor. Adamlar dediler ki yok, dibinden tek atma diye bir şey yok. Hani torpidolara biz dağılım ekledik dediler. Sonra canlı yayında kendileri tek yediler adamlardan. <laughs> O anı bilmeyenler varsa onu da ayrıca gösterebilirim sonradan. Benim de haberler bu kadardı. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.